Herkese günaydın. Ee, C N R Boat Show'un düzenlemiş olduğu e, organizasyonun on yedi yirmi dört e, tarihleri, Aralık tarihlerinde bugün fuarın son günü e, Seagame e, teknelerinden e, iki modeli e, tanıtacağım. E, bunlardan bir tanesi iki yüz elli X modeli Center Console, e, yedi elli yedi e, boyunda ve e, iki elli dört genişliğinde, e, oldukça e, sağlam, e, güçlü ve denizci bir altyapıya sahip. E, bu şekilde bir yandan görünüşü. E, bu teknemiz iki yüz elli X modeline iki tane yüz ellilik e, motor ya da iki tane yüz yetmiş beşlik motor takılabiliyor. E, tek üç yüz, tek iki yüz elli montajı da e, mümkün. Genel olarak dış hatları bu şekilde. Burada bir sahil beslemesi mevcut. Arka motor için havuzluk. Burada tekneye giriş için bir merdivenimiz var. Tamamen balıkçılık için tasarlanmış. Ee, tamamen açık bir tekne. Şöyle arka tarafından bahsedecek olursak teknede e, standart olarak çift livar geliyor. E, plexi cam. Bunu ister koyu renk ister açık renk, açık renk bir plexi tercih edebiliyorsunuz. Bu teknemizde iki livarın yanında bir de tuna tüpümüz mevcut. Tuna tüpler konik şeklinde, içleri siyah, tek bir U pompa ile çalışıyor. Yani livarlardan bağımsız olarak çalıştırabiliyorsunuz. Livarlarımızın içi mavi ve aydınlatmaları mevcut. Burada bir adet kamışlık standart ve burada bir livarımız daha var ve aydınlatması mevcut. Ee, arkada yine bir bencimiz var, koltuğumuz. Şu şekilde açabiliyoruz. Seyir esnasında oturabiliyoruz ve balıkta da kullanabileceğimiz oldukça büyük bir koltuk var.
Yine buralarda iki tane arkada standart kamışlığımız var. Ee, burada da bir ve iki tane kamışlığımız var. Bu kamışlığın sayısını arttırabiliyoruz. Burada ortada büyük bir kapağımız var. Kapağı açtığımız zaman e, içeride divar pompalarını, hidroforu ve içeride oldukça geniş bir alanı var. Aküleri, servis akülerini koymak için. Yine burada yakıt hortumu geliyor ve bir filtresi mevcut. Bu alana rahat bir takım sandığı e, sığabiliyor yükseklik olarak. E, iki yüz ellinin standart donanımının içerisinde böyle bir manuel pompamız e, mevcut. Eğer elektrik sisteminde bir problem çıkarsa sintinedeki suyu manuel olarak bu el pompasıyla boşaltabiliyoruz. Bu da standart olarak gelen bir ekipman. Yine her iki tarafta sağda ve solda bu şekilde balık dolaplarımız var. Bunları da açıp gösterebiliriz. Balık dolabının içerisinde yine ipli ekstra bir kutu var. Ee, buraya biz yaklaşık dört kasa sardalya koyabildik. Büyüklüğünüzü, büyüklüğünü anlamanız için ee, söylüyorum. Yine aynı balık dolabından bu tarafta da mevcut. Aynı zamanda burada bir tatlı su için bir musluğumuz var. Ee, buradaki musluğumuz tuzlu su için. Ee, ve yukarıda bir elektrik çıkışını görüyoruz. on iki volt. Tercihe bağlı olarak bu e, ekstra olarak gelen bir dolap. Bu şekilde çekmece ve altında da bu şekilde raflı, raflı olarak da kullanabileceğiniz bir dolap geliyor. Bu ekstra bir özellik. İlerlediğimiz zaman yanda yine bu şekilde yarısı plexi ile kapalı bir dolabımız var. Aynı şekilde diğer tarafta da e, dolap, çekmeceli ve raflı bir dolap ve burada da bir dolabımız daha var. iki yüz elli C C'den farkı iki yüz elli X'in burada önde geniş bir havuzunun olması.
Bu şekilde geniş bir havuz var. Ve burada yine bir e, dolabımız var. E, burada aynı zamanda böyle bir box var. Eğer box kaldırırsanız sağ ve solda büyük bir boşluklar var. Aküler için ya da diğer malzemelerinizi yerleştirmek için. Ve bunu da tekrar dolabı da bu şekilde kapatabiliyoruz. Ön tarafta koltuğun altında yine böyle bir dolabımız daha var. Ve bu buna kilit takılabilir bir dolap. Ee, ön tarafta çapa ve ırgat için bu şekilde hazırlanmış motoru ve iç boşluğu olan bir yerimiz var. Ee, iki yüz elli X'in hard T-topu ön aydınlatması mevcut. Plexi e, yuvarlak oval bir cam. Ee, burada elektrik sistemine ulaşabilirsiniz. Ee, sigorta panelleri, sigorta panelleri ve buraya ekleyeceğiniz her elektronik cihaz için e, sigorta kutusunda boş yer bırakılmış bir kablolaması yapılmış. Böyle içeriye eğildiğiniz zaman da hem sol tarafta hem sağ tarafta büyük bir boşluk olduğunu ve burada da büyük bir boşluk olduğunu göreceksiniz. Evet. Ee, konsolun altı bu şekilde. Konsolumuz standart bir konsol. Ee, çok yüksek değil. Ee, bunu şunun için söylüyorum. iki yüz elli C C'de biz farklı bir konsol kullandık. Ee, bunun konsolu e, bu şekilde. Daha kısa ve daha dar e, bir konsol. E, bu teknemizde bow thruster'da kafa motoru da bulunmakta. Joystick burada ve e, düğmelerimiz burada yer almakta. Tavanda bir aydınlatması mevcut ve yine burada telsizi koyabileceğimiz ve elektronik eşyalarımızı koyabileceğimiz yukarıda bir dolabı mevcut. Ee, bu şekilde siyah boyalı bir demir T-top'a sahip. Yine servis şarteli, bow thruster'ın şarteli e, bu bölümde yer alıyor. Hemen konsolun alt tarafında. Güvenlik önlemlerinden bir tanesi burada şu şekilde bir düğmemiz var. Herhangi bir motor sıcaklığında e, ya da tehlikeli bir anda bu düğmeye bastığımız zaman e, yakıt filtresinden önce motora gelen yakıtı kesebiliyorsunuz. Burada birkaç e, teknik özelliği de belirtilmiş. E, takılabilecek maksimum motor, dizayn, ağırlıklar e, var. E, bu koltuğumuz, pilot koltuğumuz e, tamamen kişiselleştirilebiliyor. E, biz bu koltuğun altına böyle bir dolap e, koydurduk ve buraya tamamen balıkçılık için, bizim için arkada kullanacağımız malzemelerimiz için böyle bir e, çekmece, oldukça geniş, böyle bir dolap, oldukça derin ve geniş ve yine buralarda küçük çekmeceler yer almakta. Bu koltuğu özelleştirebilmek çok iyi. Siz e, buraya isterseniz böyle tamamı dolap ve çekmece, isterseniz dolaplardan birini çıkartıp bu yan tarafa bir buzdolabı ekleyebilirsiniz. Ya da bu koltuğu havaya öne doğru eğip e, üzerine lavabo ya da ocak ekleyebilirsiniz. Ya da kesme tahtasıyla lavabo ekleyebilirsiniz. E, bu üniteyi e, oldukça değiştirebiliyoruz. E, tamamen e, balıkçılığa uygun, e, geniş bir yürüme yolu, e, geniş bir ön sahanlık e, mevcut. iki yüz elli X modelinde e, yedi elli yedi uzunluk, e, iki elli dört genişlik var e, X modelimizde. Tekrar söyleyeyim, e, çift yüz elli, çift yüz yetmiş beş e, motor takılabiliyor ya da tek üç yüz, tek iki yüz elli motor takılabiliyor. Yaklaşık olarak tabii hava şartları, deniz şartları değişkenlik e, gösterse de bir üç yüzlük tek bir motorla kırk iki knot, kırk üç knot'ı görebiliyoruz. Evet, iki yüz elli X modelimiz e, bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa memnuniyetle cevap vermeye çalışırız.